Bu dersimizin konusu arkadaşlar 3 ekleme. 3 ekleyecek boncuğumuz yoksa 7 çıkarıp 10 ekliyoruz. 11 ekle, 8 ekle, 3 ekleyecek boncuğum kalmadı. 3'ün arkadaşı 7. 7 çıkar, 10 ekle yapıyorum. Kalan abaküs değerim 22 ve cevap kısmına 22 yazıyoruz. Sıfırladık. 18 ekle, 3 eklemek için 7 çıkar 10 ekle, 9 eklemek için 1 çıkar 10 ekle yapıyoruz. Kalan abaküs değerim 30 ve cevap kısmına 30 yazıyoruz. 16 ekle, 3 ekle, tekrar 3 eklemek için 7 çıkar 10 ekle yapıyoruz. Kalan abaküs değerim 22 ve cevap kısmına 22 yazıyoruz. Sıfırladık. 28 ekle, 3 eklemek için 7 çıkar 10 ekle, 9 eklemek için 1 çıkar 10 ekle. Kalan abaküs değerim 40 ve cevap kısmına 40 yazıyoruz. Sıfırladık. 35 ekle, 4 ekle, 3 eklemek için 7 çıkar 10 ekle yapıyoruz. Kalan abaküs değerim 42 ve cevap kısmına 42 yazıyoruz.